Efendim iyi günler. E, haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Dünyada ve Türkiye'de ilk olan akıllı inek her yerden, her kesimden ilgi görmeyi sürdürüyor. Yine bugünkü konuğumuz aslında sanayici iş adamı. Ankara siyasetinde yakından tanıdığı Durak Karabulut konuğumuz. Kendisine akıllı inek otomatının tanıtımını gerçekleştirdik. Akıllı ineğin vereceği süt ve ayranı tadacak. Tattıktan sonra da kendisine bir iş adamı, sanayici girişimci olarak Cemil Tanguroğlu'nun icadı olan bu ürünün ile ilgili fikirlerini soracağız efendim. Hemen sizdeyiz.
Buradan içeceğimizi seçiyoruz. Sade süt seçiyoruz. Makine kendisi yönlendirecektir.
Lütfen jeton atınız.
Jeton atmamızı isteyecek.
Lütfen bardağı hazneye yerleştirin.
Ardından bardağa koymamızı isteyecektir. Sıcak süt memesine gitti şu an. Dolumunu gerçekleştiriyor. Tekrardan başlangıç noktasına döndüğünde mo sesiyle içeceğimizin hazır olduğunu bildirecektir.
Evet. Evet Sayın Karabulut böyle
Sütü aldınız diyor yani, öyle mi?
Evet.
sütü aldınız. Tadın, tattıktan sonra size soracağım.
Evet.
Hem makineyi hem sütü.
Evet. Şimdi teşekkür ederim.
Efendim afiyet olsun. Bir sanayici iş adamı olarak biliyorum, zaten ticaretin içerisindesiniz. Deneyim ve tecrübelerinizden de e, esinlenerek. Öncelikle akıllı inek otomatını nasıl buldunuz?
Ee, şimdi e, kardeşimizin de anlattığı gibi daha önce bize bunun sunumunu, nasıl işlediğini, temizliğini, hijyenini. Asıl benim burada e, dikkatimi çeken süt güzel, bu süt organik değil mi? Yani mesela doğrudan
Oradan.
Organik.
U E T sütlerden.
bu bunun özelliğinden olması, evet.
Pastörize olmuş.
Şimdi süt tadı da çok güzel. Ancak insanların işte süt, yoğurt, e, bu gıdanın ne kadar önemli olduğu hepimiz tarafından bilinmektedir. Ancak içme anlamında, görsellik anlamında bir teşviki yoktur. Şimdi bunu ilk gördüğünüzde bu sütü içmek, ayranı içmek size e, bir algı yaratıyor, teşvik ediyor. Bu bakımdan çok yararlı, çok değişik bir şey. Ben e, hoşuma gitti. İnşallah bu yapmış olduğunuz projede, bu çalışmada başarılı olursunuz. Biz de bunun için elimizden gelen katkıyı sunmak isteriz. Yani e, çocuklarımız, insanlarımız sütü, ayranı hayatlarında daha çok bulundursunlar isteriz. Bu evde de geçerli, normal hayatta da geçerli.
E, koladan, Fantadan ziyade bunu içmeleri sağlık açısından da insanların çok iyidir.
Evet.
Yani süt zaten var hayatımızda ama neyimiz eksikti?
İçmeyi bilmiyoruz.
Sütü içmiyoruz. Yani işte su da içmek lazım ama içmiyorsun mesela e, günlük hayatta yok.
Alışkanlık yoktu. Alışkanlık kazandırabilir.
Ama alışkanlık kazandırmak, görsellik anlamda sizi çekmesi, teşvik etmesi, hoş gelmesi, hele o e, ineğimizin sesi daha güzel.
Yönlendirdi Tanguroğlu.
Diyoruz, Ede sıhhat, yani biz ne diyoruz? Kim olmazsa ki bizim sloganımız, kim olmaz ki bu ineğe hayran, kışın sıcak süt, yazın soğuk ayran.
Evet.
Ama bir anda ikisini de verebiliyor. Mesela çocuklarımız ineği tanımaz. O memeden süt içmeyi öğrenmeli.
Evet.
Zaten öyle başladık. Bir çocuk ineğin memesini tuttu, inek bana süt verir misin? Bu inek bana süt versin dedi. Öyle yola çıkarak yola.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ayrıca çok lezzetli süt de, onu da söylemiş olayım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Şimdi bizim sanayici, iş adamı e, kimliğimizin yanı sıra uzun zamandır Süleyman Bey'in söylediği gibi siyasetin içindeyiz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı danışmanıyım. E, aynı zamanda e, Keçiören Belediyesi Meclis Grup Başkan Vekiliyim. E, bu anlamda siyaseten de e, bunu işte belediyelerin vatandaşlarına vatandaşlarına ikram, işte çocuklarının süt içmesine teşvik anlamında değerlendirmeleri iyi olur diye düşünüyorum ben kendi şahsıma.
Sosyal proje olarak da.
Bunun için de önerilerimiz olur. Kısmet olursa.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Elinize sağlık, tebrik ederim. Çok güzel olmuş.
Ee, biz de size teşekkür ediyoruz. Görüşmek ümidiyle değerli.